Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Bugün sizlerle V S videolarına tam gazla devam ediyoruz. Gümbür gümbür devam ediyoruz. Bugün bana yorumlarda bot diyen bir kişiyle V S atacağız. Ayarları gösterdim. Rakibimizin kadrosunu veya maçta gösterelim. Şimdi maça geçelim. Evet arkadaşlar, rakibimizin kadrosu bu şekilde. Yine bir ikili defansa karşı karşıyayız. Rakibimizde Nedved var. Onun dışında nadirlik olarak bir futbolcu. Ya De Bruyne'nin şu kartını hiç görmedim. Onun için paket açan yoktur bence. Yani Nedved'i var. O bizi beni bir tık tırsıttı. Şimdi maça geçelim. Evet arkadaşlar, maçımız başlıyor. Ee, normalde biliyorsunuz e, rakiplerimize başarılar dileriz ama e, yani maç videolarından veya işte klasman videolarından önce ama <clears throat> e, şey işte kötü e, dileklerde bulunduğu için e, bugün direkt e, harbi modda oynayacağım. Umarım ki harbi modda oynarken yenilmem. Çünkü yenilirsem çok sıkıntı. Zico, Rummenigge, vur kafayı. Griezmann. Şurada bir Messi. Haydi Messi, yapma be Messi. Alabilseydik çok iyiydi. Beckham vurur musun kafayı? Tabi. Drogba'dan kafa topu almak zordur. Kimmich, bravo. Griezmann, Rummenigge çok iyi paslarla geldik. Bir daha Rummenigge. Rummenigge sıyrıldın mı? Yapma be. Rakibimiz topu taça attı. Bakalım nasıl bir video olacak. Umarım ki e, bol golü ve bizim kazandığımız bir maç ve video olur. Szoboszlai. Griezmann. Kimmich arkada bomboş. Kimmich. Rakip kaleci Donnarumma topu kurtardı. Messi sağ çıksın top ya. Evet, kornerden bir gol gelir mi? Messi neredesin Messi? Şu genelde o arkalarda oluyor Messi. Evet, burada. Aa, Guardiola stoperde kalmış. Calafiori kırmızı gördü diye e, ben Guardiola'yı stopere çekmiştim. Umarım ki bizi batırmaz maçta. Haydi Rummenigge. Oo, çok kötü. Çok kale gitti. Deneme bir iki üç. Yapma be. Olmadı. Den olmadı ve rakibimiz maçı durdurdu. Ve devam ettirdi. Yanlışlıkla eli dokanmış olabilir. Ve Rummenigge. Harika. Zico. Ama hadi be. Griezmann. Griezmann. Ters plase denedik orada be. Ama olmadı. Ters ayakla plase denedik desek daha doğru. Ya, ters köşeden. Neyse işte ya. E, plase denedik, olmadı. Düz. Ve bombacı Messi. Donnarumma nefis çıkardı. Nasıl çıkardı, çıkardı onu ya? Konuşamadım da. <laughs> Evet. Bakalım kornerden bu sefer gol atabileceğiz mi? Yine altı pas Zico. Ortaya açtık bu sefer birazcık daha az kaleye doğru. Szoboszlai ne alaka? <laughs> Szoboszlai ne alaka orada ya? Bu arada orada Nedved'in ayağı kaydı. Beckenbauer yetişemedi. Aman. Sen Ruben Dias orada kal. Baskıya gidin. Ortaya pas verebilir. Ortada duralım. Bu çok iyi. Bir an konuşamadım <laughs> diye kaldım. Aman dikkat, çok iyi. Ruben Dias. Rummenigge kontrol etti, önde Griezmann. Bir pas. Arkada De Bruyne. Bir pas daha. Griezmann. Antoine Griezmann. bir sıfır. Dakika on dörtte öndeyiz. Antoine Griezmann'dan çok güzel paslaştık orada ve golü bulduk. Gol sevincini kısa kestim. Yani çok fazla e, şey, belki biz de gol atabiliriz o artı dakikalarda ama e, gol yeme ihtimalimiz de var. Ondan dolayı e, hiç uzatmadım. Yaptım ama uzatmadan yaptım. Golü bulduk. bir sıfır. Şimdi ikiyi de atmaya çalışacağız. Griezmann araya girdi ama ceza sahasına doğru yöneldi top. Ondan Donnarumma da kaldı. Pasla başlayacak yüksek ihtimalle. Niyeyse rakibimiz sürekli pas veriyor. Ondan sonra e, topu uzaklaştırıyor. Hep bunu yapıyor. Arkadaşlar kedim delirdi sanırım. Normalde e, kuş görünce çıkardığı sesi şu anda evin ortasında çıkarıyor. Ve şimdi de yatmaya gitti. Çok garip bir kedim var gerçekten. Kimmich, Griezmann, önde bir Rummenigge ama çok geriye gitti be. De Bruyne. Kevin De Bruyne. Olmadı ve top kaleci Donnarumma'da kaldı. Keşke daha yüksekten gitseydi de. Ee, top derken kornere çıksaydı diyecektim ki Griezmann ikinci gol. Efsane kaptandan ikinci gol de geliyor. Antoine Griezmann. Rakibimiz defansta paslaşırken çok fazla hata yapıyor ve buradan da bir gol bulduk. Aman Zico, Pep Guardiola vur ileri. Szoboszlai, Messi, önde Rummenigge boş. Haydi Rummenigge. Açın kapandı arkada De Bruyne boştu aslında Rummenigge. üç sıfır. yirmi dördüncü dakikada. Rakibe artık yani cevabı verdik gibi. Haydi Rummenigge araya girelim. Ben bu maçta yani hiç acımayacağım. Uzaktan falan çok denemeyeceğim. Direkt e, skora gitmeye çalışacağım <laughs> arkadaşlar. Çünkü e, bana yani şey e, aslında iyi oynamama rağmen bot denmesini falan hiç sevmiyorum. Ondan dolayı da aa, gol attık. Offside mı?
Aa bakın farklı açılar gelmiş. Offside'da falan farklı açılar gelmiş. Bu da hoşuma gitti. Neyse işte bana böyle e, yani haksızlık yapılmasını sevmiyorum diyeyim. Ondan dolayı e, ciddi oynuyorum. Ve Kimi Rummenigge vur Rummenigge be. Ya bomboş kale, neyini kontrol ediyorsun? Aman şimdi gol yemeyelim. Pep Guardiola alır gibime geldi. Pep Guardiola yapma Guardiola. yirmi sekizinci dakikada üç bir oldu skor. Rakibimiz gol attı. Sorun yok yani en azından üç bir. Aman Szoboszlai yapma şunu. Aman bakın bir gol daha yersek çok e, kötü olur. Oh. Oh çok korktum. Allah'tan Nunez öyle saçma sapan bir vuruş yaptı. Çünkü orada yani ben normal havadan pas yaptım ama bir anda Szoboszlai e, dudak uçuklatan havadan e, pas yaptı. Ondan dolayı korktum bir an. Şimdi rakibimiz zorluyor ama yani ikinci golü arıyor bayağı. Haydi Rummenigge, Griezmann alırsın topu. Harikasın. Ortada De Bruyne. De Bruyne. Ha, pas verecektim. Bir anda adam gelince e, pası da veremedim ya. Neyse sorun yok. Ve sanırım e, yanlış hatırlamıyorsam maç on üç dakikaydı. Ondan dolayı <laughs> arkadaşlar video uzun olacak yüksek ihtimalle, ondan dolayı özür dilerim. Messi ile buralardan golü sürekli atıyordum ben ya. Messi arkadaşlar e, ne oldu? Buff falan mı geldi? Ya buff sanırım güçsüzleştirme işte. Güçsüzleştirme diyeyim ben. Yani bomba plasesine bence Messi'nin güçsüzleştirme geldi. Çünkü e, yani eskisi gibi güzel bomba atmıyor bence ya. Ya bence öyle. Orada ne oldu? Foul mu yaptım? Rummenigge. Bir anda <laughs> sessizleştim orada. Rummenigge ile golü atıyoruz. Rakibimizin pası başlayacağını zaten biliyordum. Ya belki üst tarafa atar, alamayız diye düşündüm ama içimden bir soru atacağını hissettim. Ondan dolayı Rummenigge'yi orada arkaya çektim. Bir anda çok kasmaya başladı. Orada Rummenigge'yi arkaya çektim. İyi ki de çekmişim. Uzaklardan bir gol atıyor, gol attık. Bu da e, videomuzun şu anda atılan en iyi golü oldu. Ya boş kale falan ama en azından uzaktan bir gol. Ne oldu? Yine dondu arkadaş. Bu ne ya? Ya benim internetim iyi. Ben bir, bir de şarjda oynuyorum yani. Parmağım rahatsız şu anda. Ne oldu? Ha iki tarafta mı oynamıyor? Yo sadece rakip ben oynamıyormuşum. Neyse. Guardiola.
Ve bu arada foul vermedi sanırım. Orada e, sanırım Guardiola düşmüş. Yani ayağa takılıp düştü dedi hakem. Arkadaşlar ben bu videoyu ilk yarısını ayrı video, ikinci yarısını ayrı video olarak paylaşacağım. Çünkü on, öyle olursa yirmi dakika yarım saatlik bir video olacak neredeyse. Ondan dolayı birinci yarı ayrı, ikinci yarı ayrı derken Courtois harika. Harika kurtarış geldi orada Courtois'dan. Courtois'ya bayılıyorum ya. Çok iyi oynuyor. Ve Messi alırsa gider. Aldı ama gidemedi. İşte bu da benim şom ağzılığım derim. Yine Courtois, yine Courtois, yine Courtois. E, Courtois bayağı bizi kurtardı. Şu iki şutta alırız. Alalım. Lütfen alalım dışarıya mı? Courtois yine kurtardı. Yani adam isminin hakkını veriyor. Courtois kurtarır. Yani Courtois kurtu. Boş verin. <laughs> Çok saçma bir deneme oldu orada. Yani dudak uçuklatan gelişine deneme. Ee, ben olsam yapmazdım. Şimdi Alvarez. Haydi Beckenbauer harika. Messi, Griezmann, De Bruyne. Ah be. Alvarez'in orada ne işi var? Alvarez geriye gelen forvet falan mı acaba? Merak ettim. Saat dokuz olmuş. Şarjım beş. Tabi e, tabi şarjda oynadığım için telefon yavaş şarj oluyor. Normal. Neyse biz maça dönelim. E, bu arada az önce dediğimi tekrarlayayım derken tekrar golü yiyoruz. E, bu videonun şey bu maçın ilk ve ikinci yarısını part bir part iki olarak yayınlayacağım. Haberiniz olsun. Ya tabii ilk önce ilk yarıyı yayınlarım. Ama e, şey hemen ard arda da yüklenebilir derken aa, fark bire indi. İlk yarı bitmeden dört dört olmasa bari, bir anda oyundan düştük. Bunu işte bu olmaması lazımdı. Oraya değildi aslında, aman. Aman gol yemeyelim. Of, şu anda e, şey rahat giden maçta e, birazcık işte e, saldım maçı, ondan dolayı işte nasıl gidiyor maç görüyorsunuz. Ben geçen gün mesela e, öylesine tek başıma Clash Royale oynuyordum. Rakip bir tane hatalı roket attı. altı iksir biliyorsunuz roket. E, orada mesela işte ben maçı kazandım. üç taş attım ve Rummenigge'yi kaydılar arkadan. Arkadan Kunde kaydı orada Rummenigge'ye. Nasıl penaltı vermez? Neyse arkadaşlar, ilk yarı böyleydi. Sonraki videoda görüşmek üzere.